Konvansiyonel yapıştırıcı, sıva ve mineral kaplama uygulamaları baz alındığında INOTEC sıva makineleri hızlı uygulama, standart harç kalitesi, uygulama kalitesinde artış, uygulamalarda minimum zayiat, işçilik giderlerinde azalma sağlar. INOCONFOX, kullanımı son derece kolay olan mineral bazlı ürünler için geliştirilmiş bir sıva makinesidir. Makinamızı kullanmaya başlamadan önce hazırlık aşamalarını beraberce görelim. İlk aşama olarak makinanın elektrik bağlantıları yapılır. Harç karıştırma işlemini yapan spiral, spiral çerçeveye takılır. Spiral çerçeve makinedeki yuvasına oturtulur. Karıştırıcı mil, motorla spiral çerçeve arasındaki yuvasına oturtulur. Karıştırma motorunun ağzındaki yuva, karıştırıcı milin gireceği şekilde ayarlanarak motor kapatılır. Spiral çerçeveden sonra karışımın makineden çıkacağı ağza manometre takılır. Manometrenin basıncının beş barı geçmemesi önemlidir. Su motoruna su hortumu takılır. Makineye karıştırıcı milin bulunduğu alana kadar su doldurulur. Kullanılacak sıva hortumları makinedeki su musluğuna takılarak ıslatılır. Bunun amacı sıvanın hortum yüzeyine takılmadan rahatlıkla akabilmesidir. Makinenin kuru harç haznesine Alsecco Damklaber M K ısı yalıtım levhası yapıştırıcısı yerleştirilir. Makine çalıştığı sürece haznede harcın sürekli takviye edilmesi gerekmektedir. Artık harç kapağı açılıp makine çalıştırılır. Suyla karışmaya başlayan Alsecco Damklaber M K ısı yalıtım levhası yapıştırıcısının kıvamı ayarlanır. İstenilen kıvama geldiğinde harç hortumu ve ucuna yapıştırıcı tabancası takılarak levhaların yapıştırılması işlemine geçilir. Yapıştırıcı tabancasına bağlanan kumanda kablosuyla da makinenin yapıştırıcı hortumu tabancasıyla kumanda edilmesi sağlanmış olur.
Yapıştırma işlemi sırasında eğer levhanın kesilmesi gerekiyorsa INOCUT yedi yüz doksan bir G T kullanılarak E P S levhaların kesimi yapılır. INOCUT yedi yüz doksan bir G T ile düz, fugalı ve köşeli kesimler yapılabilir. Isı yalıtım levhalarının yapıştırılmasının ardından makine temizlenir. Başta harç hortumları, yapıştırıcı tabancası ve spiral çerçeve olmak üzere ıslak harçlı tüm parçalar suyla temizlenir. Hortumlar temizlenirken makinedeki su musluğuna bağlanarak temizlenir. Temizliğin tam yapılması için hortumların içine sünger toplar konarak temizleme işlemi yapılır. Sünger toplar hortumun iç yüzeyinde harç kalmasını engeller. Makinenin su motoru içindeki tüm suyun boşaltılması önemlidir. Motorun içinde suyun kalması, kış aylarında suyun donmasına ve motorun bozulmasına neden olur. Yapıştırma işleminden minimum yirmi dört saat sonra yüzeyin dübellenme işlemi yapılır. Yapıştırıcının tam mukavemete ulaşması için priz alma süresinde dübelleme yapılmamalıdır. Yalıtım levhalarının yapıştırılması ve dübellenme işleminin ardından levhaların sıvanması işlemine geçilir. Alsecco Damkleber M K ısı yalıtım levhası yapıştırıcısı hazırlanır gibi makinede Alsecco Armatop M P ısı yalıtım sıvası hazırlanır. Yapıştırıcı tabancasının başlığındaki hortum çıkarılarak sıvı atma aparatı nozzle'lı başlık takılır. Hava hortumunun bir ucu makinenin kompresörüne, diğer ucu da sıvı atma aparatına bağlanır. Böylelikle Alsecco Armatop M P'nin püskürtülerek atılması sağlanmış olur. Makinenin kumanda kablosu sıvı atma aparatındaki bağlantı noktasına bağlanır. Artık kompresör ve makine çalıştırılarak Alsecco Armatop M P uygulamasına başlanabilir. Makine ile ısı yalıtım levhalarına Armatop M P uygulandıktan sonra sıva yüzeyi taraklı malayla düzeltilir. Alsecco ısı yalıtım sistemi filesi T Y P otuz iki sıva yüzeyi üzerine yerleştirilerek malayla hafif bastırılarak sıva yüzeyine gömülür. Isı yalıtım sıvası kurumaya bırakılır.
Alsecco Armatop M P uygulaması bittikten sonra makinenin temizlik işlemi tıpkı Alsecco Demklaber M K uygulamasından sonra yapıldığı gibi tekrarlanır. Sıvanın tam kurumasının ardından yine sıva ve yapıştırıcı hazırlanır gibi makinede hazırlanan Alsecco Traferputz, mineral kaplama, hortumun ucuna takılan mineral kaplama atma aparatıyla yüzeye uygulanır. Ardından yüzeye mala ile dekor verilir. Böylece işlem tamamlanmış olur. Alsecco Traferputz mineral kaplama uygulamasının ardından makine tekrar temizlenir.